Gördüğünüz gibi arıza ışığı yanıyor. Şimdi aracı tekrar çalıştıralım. Gitti. Evet, arıza ışığımız gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar herkese selam. Bugün arıza ışığını çözeceğiz. Yani arabada arıza ışığı nedir? Neden yanar? Nasıl söndürürüz? Bunlara bakacağız. Başıma şöyle bir olay geldi. Sanayiye gittim. Bir arıza ışığıyla alakalı bir sorunum var. Dedim şunu abi bilgisayara bağlayalım bir. Hani düzeltelim, bir silelim. Arıza ışığı, iki tane arıza ışığı olur arabada. Sebebi olarak bir donanımsal, bir de yazılımsal vardır. Şimdi yazılımsal bir sorun varsa aracınızda bunu bilgisayara bağlayıp silersiniz. Bir daha yanmaz. Ama donanımsal bir sorun varsa bu sorunu fiziksel olarak müdahale etmek, parçayı değiştirmek gerekebilir. Şimdi en son sanayiye gittim. Böyle bir durumum vardı. Bir yer buldum. Dedim ki abi şunu bilgisayara bağla, bir arıza ışığını silelim. Bir parça değiştirdim denemek için. Dedim ne kadar ücreti? 100 lira dedi. 100 TL. Dedim ki abi hani bilgisayara bağlayacaksın, 2 dakikanı alacak. Yani bu kadar kolay mı para kazanmak? Hani 10 dakikanı almayacak ya. 10 dakikanı almayacak. 3 tuşa basacaksın. Yok dedi, ben dedi yazılıma para veriyorum dedi. Her ay para ödüyorum dedi. Kablosu para dedi, bu para. Dedim abi yazılıma bir kere veriyorsun. Ondan sonraki kabloya da bir kere veriyorsun. Ya dedim 50 liraya yap bari. Dedim hani sildireyim. Yok dedi, o fiyat dedi kurtarmaz dedi. Silmedim abi o zaman ya. Bırak dedim kalsın. Çektim gittim. Sonra internette araştırdım işte bunu nasıl yapıyoruz diye, nasıl yapabilirim diye. Kendi aracımı sonuçta her zaman bilgisayara bağlamam gerekiyor bir şekilde. Bildiğiniz gibi elm327. Gördüğünüz gibi şu alet ya. 50 lira şu alet. Bu alet bugün şunu göstereceğiz. Nasıl kullanılıyor? Arıza ışığını nasıl siliyoruz? Nasıl yapıyoruz? Bunların hepsine bakacağız. Videoya geçmeden hemen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoda aynı şekilde aracın arızasını sileceğiz. Bir dahaki videolarda takip edin. 2 gün sonra diğer video gelecek. O videoda yani bu sırf arıza silmek için değil, aracın çoğu yerine müdahale edebiliyorsunuz. Bir de belli bir bu 50 liralık cihaz. Bunun 150 liralığı var. Aracın yazılımına da müdahale edebiliyorsunuz. Tabii bu yani iyi olduğu kadar kötü, bilmeden aracı çok kötü hallere sokabilirsiniz, zarar verebilirsiniz. Buna da değineceğiz hep beraber. O zaman videomuza geçelim. Tekrar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bakalım elm327 ile nasıl bir arıza silimi yapacağız. İlk önce hemen şöyle aracımız Citroen C4 zaten. Bir arıza ışığı var mı bakalım birlikte.
Araç çalışıyor. El freni ve arıza ışığı. Gördüğünüz gibi arıza ışığı yanıyor. Şimdi bunu aynı şekilde birlikte bir çözelim. İlk önce aracımızı elm327 cihazına şöyle monte ediyoruz. Kontak yarım açık kalsın ki elektrik gelsin. Ondan sonra iş telefonda. Buradan Bluetooth'u açıyoruz. Bluetooth'la hemen telefonumuza ilk önce ürünümüzü bağlıyoruz. Daha önce bağlanmış cihazlar OBD2. Bağlantıyı kurduk. Buradan ilk önce Car Scanner adlı program, 4 tane program var. Onların hepsini ayrı ayrı göstereceğim. Bugün konumuz Car Scanner dediğimiz arıza ışığını silmeydi. Bağlan yapıyoruz. Bağlantı kuruluyor diyor. Bağlantı kuruldu arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde üründeki özellikler, gösterge paneli, canlı veri, tüm sensörler, hata kodları, freeze frame, performans testi, emisyon testi gibi hepsini buradan görebiliyorsunuz. Şimdi diğer videolarda bu programı ve diğer programı da göstereceğim. Şimdi arıza ışığı yanıyor gördüğünüz gibi. Hata kodlarına tıklıyoruz. Oku yapıyoruz. Oku yapıyoruz. P0141 oksijen sensörü. 2 bank 1 heater kontrol demiş aynı şekilde. Şunun ekran görüntüsünü alıyoruz. Şimdi bu oksijen sensörün bir tanesinde sorun olduğunu gösteriyor. HOS 2 bank 1 heater kontrol demiş. İki tane oksijen sensörü var bizim araçlarda biliyorsunuz. Bir altta bir üstte olmak üzere. Şimdi bunu temizle yapıyoruz. Yalnızca DTC'yi temizle olarak yaptık. Oku. Bir daha oku yapıyorum. Aracı yarım kontak hale getireceğim şu an. Şu an yarım kontakta araba. Şu an tekrar buldu. Temizle. DTC'yi temizle. Temizlendi. Şimdi aracı tekrar çalıştıralım. Gitti. Evet, arıza ışığımız gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu program sayesinde yani 100 liralık yapacağımız şeyi arıza ışığını sildik. Şu an arıza ışığı yanmıyor. Sadece el freni ışığı yanıyor. Şu el freni de indireyim ben. El freni de indirdim. Gördüğünüz gibi herhangi bir hiçbir ışık yanmıyor gördüğünüz gibi. Yani önemli olan burada olay bu. Şimdi bu üründe aynı şekilde oksijen sensör hatası vardı. Bunu sildik. Ama oksijen sensörü dediğimiz olay maalesef fiziksel bir durum. Yani bu araba tekrar bu motor arıza ışığını yakacak. Çünkü oksijen sensörünün fiziksel olarak değiştirilmesi gerekiyor.
Şu anda aynı şekilde tekrar bir aratıyorum ama tabi bulunamadı. Kontağı açmadım. Geri yaptım. Oku yapıyorum. Tekrar bir aratıyorum. Bir de arıza ışığı çıkacak mı diye. Büyük ihtimal şu an çıkmayacaktır. Ama aracı kullandığımda 5-10 dakika sonra tekrar yani bir yola çıktığımda yanacak. Şu an herhangi bir hata yok diyor. Çünkü arıza ışığını sildik. Arıza ışığını tekrar bir çalıştırıyoruz. Arıza ışığı gitti gördüğünüz gibi. Yani bunun aynı şekilde olayı bu. Arıza ışığını silmek. Ama tabii ne var burada? Üzerinde de duruyorum. Bu noktada aracınızın sadece yazılımsal bir sorunu varsa arıza ışığını bu şekilde çözebilirsiniz. Ama fiziksel bir sorun varsa eğer değişmesi gereken, ki benimkinde de öyle, değişmesi gerekiyor. Oksijen sensörünü değiştirmem gerekiyor. Ondan dolayı aynı şekilde muhakkak oksijen sensörünü değiştirip sonra buradan tekrar temizlemek, sıfırlamak gerekiyor. Bu şekilde sorunu çözebilirsiniz. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Arıza ışığı sorununu da bu şekilde çözmüş olduk. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba, ben Taygun. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün birinci elinin
Sahibinden.com'da araba sattınız mı? Diyorum ki evet.